Efes. Eski adı Efesos olan şehri Amazonların kurduğu sanılıyor. Yunan mitolojisinde ise Efes şehrini İyonların önderi olan Androklos kurmuş. Efes sözü Efesos'tan gelir. Bir efsane. Tarihin çok eski çağlarında diyar diyar dolaşan göçmen bir kavim varmış. Kavmin ileri gelenleri göçebelikten yerleşik düzene geçmeyi ve bir şehir kurmayı kararlaştırmışlar. Kahinleri onlara kuracağınız yeni şehrin yerini size bir yaban domuzu gösterecek demiş. Kavim halkı bir gece ormanda balık kızartırken balık sıçramış ve bir ateş kıvılcımı da yakınındaki koruluğa düşmüş. Ağaçların arasından aynı anda bir yaban domuzu çıkmış. Domuzu hemen orada öldürüp kehanetin de gerçekleştiğini anlayarak o korulukta Efes şehrini kurmuşlar. Makedonya ve Roma egemenlikleri altında kalan Efes bin dört yüz yirmi altıda Osmanlı yönetimine girdi.